Kişi hiçbir şeyden keyif almaz bir halde tamamen böyle ilişkilerini en aza indirgemeye çalışıyor. Kendi kabuğuna çekiliyor. İşte baş ağrıları, bazen iştah artışı, uyku problemleri, huzursuzluk ve sinirlilik en başta gözlenen şeyler. Ama tedavideki asıl engel bu değil. Bunlar atlatılıyor. Yani üç gün, dört günlük bir zaman diliminde bu fiziksel anlamdaki belirtiler tamamen atlatılıyor. Asıl problem burada e, psikolojik açıdan yaşamış olduğu problem. Yani bu ne demek? E, sigara kişinin hayatına o kadar girmiş oluyor ki her anda, her dakikada onunla birlikte. Yani bu kişi kalkar kalkmaz bir sigara kullanıyor. Uyandığı zaman onunla birlikte geliyor. Otobüse binecek, otobüs durağında ya da arabasına binecek, orada bir tane sigara kullanıyor. İş yerine geliyor, binaya girecek, girmeden önce bir tane kullanıyor. İşte ders molası oluyor ya da işte hani iş aşamasında çalışıyor bir iki saat ara veriliyor, hemen sigara kullanıyor. Yemek sonrası sigara kullanıyor vesaire vesaire. Şimdi o kadar yerleşmiş oluyor ki kişi bırakmaya çalıştığı anda önüne sürekli engel şeklinde çıkıyor. Yani sabah, öğlen, işte her molada sürekli zihnine sigara geliyor. Orada yaşamış olduğu aşermeler aslında kişiye çok ciddi problem yaratıyor.